Emirhan, ne yapıyorsun sen? Kale mi yapıyorsunuz? Evet mi? Hiç duyulmuyor sesi.
Baba kale yapıyor.
He, e sen ne yapıyorsun? Sen de kaleye sudan ne yapıyorsun? Su nesi? He, oraya su gelsin diye. He, kalenin etrafını sulu mu yapacaksınız? Bakalım, aa, kaleye bak. Harika. Evet. Çok güzel ya.
Emirhan.
Masal. Masalcığım. Ne yapıyorsunuz? Denize karşı oyun mu? Emirhan. Emirhan bence bayağı açmışsın. Kum da getiriyor deniz, ondan olmuyor.
E?
Emirhan şu gemiyi yüzdürsene. Yüzdürsene bir görelim hadi. Hadi al.
Anne.
Şunu şunu mavi gemiyi.
Burada.
Hayır orada değil. Bak denizde yüzdür, denizde.
Ha.
Hadi gel yüzdürelim bakalım. Aa öyle mi yüzülür lan? Emirhan Bey.
Ve.
Yüzdür.
A.
Gitti mi? Al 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 çabuk. Yavaşça yavaşça düşme.
Anne.
Tamam dur dur. Hadi gel.
Gidiyor.
E gidiyor.
Aa, aa.
Ben alamam ki.
<laughs>
Al. Al. Al.
Bana
Uhu. Nereye gidiyorsun Masal? Masal Hanım.
Baba. Baba.
Masal'a da mı kale yok? Vay süper.
Masal kale.
Masal'ın kalesi. Atma atma.
Gel. Onu da bak şu kalenin havuzuna koy. Kalenin havuzu neresiydi? Senin kazdığın yer. He, orası.
Bu.
Niye attın Emirhan?
Hayır.
Pis olurum bak, pis olurum.
Bunu yok. Evet.
He.
Daha büyük olmalı.
Tamam aşkım. Bay bay de. Bay bay yap bana. Aferin.
Bye bye.
Masal sen de bay bay yap.
Bye bye.
Aferin.